Siz ne burcusunuz?
Ben de Koç burcuyum.
A! <chuckles> <chuckles>
<chuckles> O yüzden gayet iyi, hâkimim konuya, sen rahat ol. <chuckles> Koç burcu cadıdır yani, yapacak bir şey yok.
Evet, benim annem de Koç burcu bir de. Biz böyle evet, kadın.
Allah! Ne yapıyorsunuz annenle?
Ya ba- ben artık, eee, pes ettim. Annem daha büyük bir Koç burcu benden.
Daha büyük bir Koç burcu.
Evet.
Yaş farkından pes
Bazı şeyleri onda görüp böyle, "Hayır anne, her zaman haklı haklı olamazsın, tamam mı?" falan diye böyle, "Hayır, haklıyım ama." "Tamam, haklısın."
Eğlencelidir Koç annesi ama.
Çok eğlenceli. Ya, hâlâ daha arkadaşım gibidir.
Evet.
"Hadi şunu yapıyor muyuz? Hadi yapalım." Böyle enerjisi hiç bitmez.
Evet. Evet.
O özelliklerini çok seviyorum gerçekten.
Ama biraz sınırları vardır, kuralları vardır. O seni darıyordur.
Vardır.
Daha demin iki program çekimi arası arıyor benim iki numara. Okuldan gelmiş. Diyorum ki kitap okuyacaksın. İlla işte bir saat ekran süresi var, hemen başlasın istiyor.
Hı hı.
Ondan sonra diyorum ki kitabını okuyacaksın. Ondan sonra hayır diyor, sen iki kitap okutuyorsun. Evet diyorum, bir tane Türkçe kitap okuyacaksın, bir tane İngilizce kitap, bitince ekran diyorum. Böyle bir didiştik telefonda. Sonra ay bu senin kuralların deyip kapattı telefonu.
Doğru ama annemin de yani an ha- hatırlıyorum annem de öyleydi mesela. İşte, temizlikte öyledir mesela, daha temiz, titiz, düzenli olmalı her şey.
Öyle.
Hep öyledir. Ya, bir yandan arkadaş gibi şeyi severim ama ben annemden çekinirdim ama aynı zamanda arkadaş gibiydim.
Evet.
Hiç yalan söylemedim mesela gerçekten. Öyle bir çizgim vardır.
Evet.
Hiç şuradayım deyip orada olmadım. Hep orada olduğum yerlerde oldum.
Çekinmek gerekir anne babadan ya. Ba- bazen böyle işte çocuklar korkuyor senden gibi şeyler söylüyor bazıları çevremde. Onun adı korkmak değil, çekinmek diyorum. Onu bir ayrıştırın. Korkmak başka bir şey.
Evet.
Anne babadan çekinmek lazım yani. Eee, bir şekilde birinden en azından, ya anneden ya babadan, ikisinden çekinmek, eee, değil ama bir de sonuçta uzmanların en önemli sürekli söylediği ve yıllardır değişmeyen, hani ebeveynlikte bir sürü şey değişiyor, güncelleniyor tabii ki nesil değiştikçe ve biçim değiştikçe, dünya değiştikçe ama en değişmeyen gerçekliklerden biri çocuğuna sınır koyabilmek.
Evet. Hı hı. Evet.
Sınır koyacaksın, planı programı olacak. Çünkü o zaman kendini güvende hissediyor ve sınır biliyor.
Hı hı.
Ben istemez miyim çocuğum istediği zaman ekrana baksın, iste-, öyle bir dünya yok ama biz de öyle büyümedik.
Tabii ki.
İyi ki de büyümedik. Ee, dediğin gibi konservatuvarda da öğrendiğin şeyler bunlar.
Evet.
Alan, sınır, mekana iyi bakmak, üstüne düşenin en iyisini yapmak. Ama kavga etmek çok eğlenceli oluyor. Hay senin kuralların deyip telefonu kapatınca ben gülerek kapatıyorum.
Evet, senin de hoşuna gidiyordur.
O da daha da sinirleniyor.
A, evet falan diye.
Evet, halbuki istediğim tek şey yani iki tane küçücük çocuk kitabını okuyup ekranı aç yani.
Var, yapacaksın bunları. Bu arada iletişimle ilgili bir şey konuşmuştuk. İletişim, yani ben o iletişimde de o sınır olayını çok seviyorum. Yani çekinme dediğim şey bence hepimiz için yani, eee, arkadaşlarımdan da çekinirim ben.
Evet.
O şey olayını severim hani. Bazen bazı şeyleri bazı yerlerde söyleyemezsin bazı insanlara ya da davranamazsın ve bunu bilirsin.
Aynen. Evet.
Arkadaşlarım benden çekinsin isterim, ben de onlardan çekinirim.
Evet, bu önemli.
A- alanına girmem, onlar da benim alanıma girmez.
Evet.
O saygıyı koruruz hep.
Evet.
Eee, o bence çok güzel bir şey yani her şeyde.
Vallahi öyle. Ben, benim anneannemle göz temasımız vardı bebekken. Bir bakardı gözüyle, ben böyle hop diye hemen kendime gelirdim. Şimdi Ali'yle, bazen de Melisa'yla var öyle şeylerimiz.
Tabii ki bu şey değil, yani sadistçe bir şey değil de gözle anlaşabiliyor olmak, orada bir duralım mı?
Hı hı. Evet.
Hani acaba bu cümle doğru mu oldu? Ama tabii şimdi yeni nesil olduk için ne? Ne bakıyorsun şimdi öyle?
Ne ne oldu ki?
Neye kızdın şimdi diye yüksek sesle.
<chuckles> Çok tatlılar.
Ben zamanında anneannem öyleymiş.
<chuckles>
Ne var ne bakıyorsun diyemezler. Şimdi böyle ne? Neye kızdın gene? Ne yaptım? Niye öyle baktın deyince çok tatlı.
Açık iletişim aslında. Onlar da çok tatlı bir yandan öyle oldukları için.
Ben gülüyorum zaten. Yani pua diye gülmeye başlıyorum. Milletin ortasında evet diyorum kızdım çünkü bunu böyle yaptın ve bence doğru yapmadın. Şu anda saygısızlık yapıyorsun arkadaşına falan.
Evet.
Oradan bağlanıyor hikâye. Bence güzel. Çok haklısın.
Özellikle sen de bahsettin programın başında, eee, linç kültürü. Ö- öyle bir duruma geldi ki telefonu elimize alıp istediğimiz bütün hayatlara saldırabiliyor konumundayız artık.
Evet.
Sosyal mecralardan hiç ne yaşadığını bilmediğimiz insanlara, eee, korkunç şeyler yaşatabiliyoruz.
Evet.
Bunu çok çok küçük insanlara da yapabiliyorlar, genç kızlara da, eee, ya da kız erkek fark etmez hangi yaş grubundan olursa olsun herkese yapabiliyorlar. O yüzden bence bu konuda biraz durmamız gerekiyor. Linç bir kültür olmaması gerekiyor.
Ben de. Bence de.
Eee, özellikle bizim toplumumuzda, eee, dizilerin ve eğlence sektörünün, eee, büyük bir yeri var, eee, ve seviliyoruz. Bence çok güzel bir şey. İşimizi yaparken de çok keyif alıyoruz karşılığında ama bu hakaret boyutuna geldiği zaman özellikle, eee, insan orada bir dur demek istiyor.
Bir de çok korkutucu yani oynadığın karakterin hikâyesi yüzünden senin bu kadar hakaret altına alıp linç ettikten sonra yarın öbür gün sen çok sevilen, yani işte onlara göre etik bir karakteri oynadığında çok sevecekler seni ve, eee, sarıp sarmalayacaklar.
Hı hı. Evet.
Şimdi bu, bu da bana çok ürkütücü geliyor.
Gerçekten öyle bence de.
Tam tersi de olabilirdi yani sen çok iyi bir karakter oynayıp onların iyi tırnak içinde nitelendirdiği bir karakter oynayıp çok sevdikleri, sonra Yalı Çapkını'nda oynadığında da delirdikleri bir karakter de olabilirdin.
Hı hı.
O zaman çok sevgi ve çok nefretin bu kadar çabuk oluyor olması yani.
Evet.
Bir gün seni çok seviyorlar, ertesi gün bir şey. Orası çok ürkütücü geliyor bana. Linç kültürü kadar, emm, istikrarsız duygu durumu da beni çok ürkütüyor.
Evet. Çünkü sürdürülebilir bir şey değil. Yani sürdürülebilir ol- olmayan her şey de beni gerçekten korkutuyor.
Evet.
Bizde de durum böyle. O yüzden, eee, hatta bir noktada artık bununla ilgili bir tedbir almam gerekti.
Haklısın.
Bunu aslında emsal teşkil etmesini istedim. Çünkü, eee, bu karaktere olan bir şey değil, bu şahsa olan bir şey ve hoş değil ve, eee, bunu yapamazsın.
Tabii. Doğru.
Yap- yapmamalısın.
Yo, bence kanuni hakkını da aramalısın, emsal teşkil etmelisin.
Hı hı.
Umarım da yerini bulur, eee, hukuken.
Hı hı.
Çok önemli. Eee, çok da dallandırıp budaklandırmak istemiyorum konuyu ama gerçek anlamda da bir örnek teşkil etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Yakın zamanda da bir güzellik yarışması sonrası yapılanlara ben de tepkimi koymuştum sayfamda. Mesele içerik, süreç, sebep, sonuç değil. Beni ilgilendiren kısım o değil.
Hı hı.
Bazı şeylere itirazımız olabilir bu hayatta ama bunu daha şiddetsiz bir dille anlatabiliriz. Benim meselem genç bir kadının hayatına bu kadar müdahil olup hakaret edebiliyor olma ihtimalini seviyor olmamız ve bunun peşinden gidiyor olmamız.
Hı hı. Evet. Bir de bu bazen ailemize de sıçrayabiliyor. Ben o noktada da, yani, o hiç kaldıramadığım bir şey oluyor.
Evet. Evet.
Çünkü onlar bunu yaşamak zorunda değil. Bu benim mesleğim, benim yaptığım iş.
Hiç değiller.
Onlar apayrı bir yerde duruyorlar.
Bir de performans sergiliyorsun orada sen.
Evet.
Bir performans sonucu bunu yaşıyor olman çok ürkütücü.
Hı hı.
Ben de böyle düşünüyorum. Dolayısıyla özellikle bunu konuşmak istedim. Çünkü çok zorbalıktan bahsediyoruz. Akran zorbalığı diyoruz, birbirimize kötü davranıyoruz diyoruz. Kötü günlerde bir aradayız ama niye böyle zamanlarda bir arada değiliz diyoruz ama işte bu böyle küçük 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 adımlar, küçük hamleler, küçük yaptırımlarla olay büyüyor, büyüyor, örnek teşkil ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Çocuklar birbirine zorbalık yapmaya başlıyor. Biz öğretiyoruz aslında bunu.
Hı hı.
Doğru bir şey yapmışsın, seni tebrik ederim. Yani ses çıkarmak ve siz burada bir durun demek önemli gibi geliyor bana.
Hı hı. Evet, gerçekten öyle.
E, Buğçe'cim en son on bir yaşında zeytin yemişsin.
Evet.
Çok üzüldüm. <laughs> Ben zeytin çok severim. Annen bir şey demedi mi ne münasebet yiyeceksin gibi.
Yok, demedi çünkü gerçekten zeytin sevmiyorum.
Neden?
Eee, bilmiyorum, turşu da sevmem ben ve turşununla zeytini ama mesela sen yersen karşımda çok hoşuma gider seni izlemek kıtır kıtır böyle o sesler.
Of, ne yaptın? Ha, ben çok yerim. Zeytin de turşu da çok severim. Şu an bence herkesin canı çekti. Bu akşam <laughs> sofrada ya zeytin ya turşu bir şey var yani.
Ç- <chuckles> Evet, ben de sizi izlemek isterdim ama yiyemiyorum.
Tamam. Senin için yiyeceğiz bu akşam soframızı.
Çok benzetiyorum ikisinin, eee, bir bir şeyini. Belki o sirkeden gelen bir şeydir, bilmiyorum.
Zeytinde sirke yok.
Sirke yok ama Evet, o en sonunda böyle, eee, dayım çok severdi zeytin ve o zorla yedirirdi.
Tuzlu, tuz oranını sevmiyorsun belki de.
Eee, o vefat ettikten sonra da hiç yemedim. Evet.
Aa, sen on bir yaşındayken mi öldü?
Evet, on bir yaşındayken vefat etti.
Ah kalbim, çok özür dilerim.
<chuckles> Yok.
Başın sağ olsun. E kız dayıya tabii.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Benim de iki dayım vefat etti. Ee, çok önemliydi benim için. Küçük dayımla bebekliğim geçmiş. Sonra ailevi sebeplerle bağımız kopmuş.
Hımm.
Ben de anlamıyorum o çocukluk hikayelerini. O zaman yani ben çocukken olan biteni. Ee, büyük dayımla da vefatına yakın çok yakınlaşmıştık. Çok güzel bir bağ kurmuştuk ki vefat etti.
Ne güzel.
O yüzden dayının ne demek olduğunu nispeten biliyorum. Başka bir şey.
Evet, ben bir de çok küçüktüm ama yine de, eee, farkında oluyor insan yani.
Hmm. Doğru. Mutlu olduğun anın fotoğrafını istemiştik birlikte, bakalım mı?
Evet.
Allah be!
Ya, bu fotoğrafı şeyden dolayı çok seviyorum. Hem çok eski bir fotoğraf, eee, ilkokulda tiyatro sahnesinde.
Evet. Ah kalbim.
O zaman ben, eee, şey, eee, tiyatro yapmıyordum ama fotoğraf çekilmek istemiştim. Bir de o kadar alelade bir fotoğraf ki ya, çok çok ben gibi geliyor o hâlim. O yüzden de böyle hoşuma gidiyor herkesi bir arada görüyor olmak.
Bir şey söyleyeceğim. Evet. Baban, annen, şu an bütün hepsinin karakteri var bu fotoğrafta.
Evet.
Annen tam bir koç anne gerçekten.
<chuckles> O tutuş.
Ben de her fotoğrafta koltuğumun altına sokarım ikisini de.
<chuckles>
Birini oradan, birini oradan.
Bir de öne geçmiş şöyle bizi daha öne almış.
Tabii, tabii. Ama arkasını da eşine yaslamış.
Evet.
Bu çok önemli. Aşk.
Bir yere kadar. <chuckles> <laughs>
Tam koç çıktı içinden bir yere kadar dedi.
Bir yere kadar evet, güzeldi.
Nereye kadar?
Sonra ayrıldı yolları.
Ha, ah be! Bir yere kadar.
Bir yere kadar.
Senin için aşk?
Benim için aşk, eee, çok önemli. Küçükken böyle daha da büyütür ve abartırdım aşkı çok. Ben şiir çok severim.
Hı hı.
Okumayı çok severim. O yüzden böyle çok yazardım küçükken de. Aşk şiirleri, yazılar, hâlâ daha yazıyorum böyle bir sürü şey. O yüzden, eee, aşka böyle bir aşık olma durumum vardı. Tabii sonra sevgiyle karşılaştım, iletişimle karşılaştım. Bunların nasıl yürüdüğüyle karşılaşınca böyle hepsini bir harmanladım kafamda. Eee, bence olmadan yaşanamayacak bir şey. Yani hayatın gerçekten amaç am amaçlarından, yürüyeceğimiz yolun üzerinde olan en keyifli şeylerden birisi aşk diye düşünüyorum ben.
Peki mesela annen baban boşandı diye meseleye tavrın, inancın, beklentin değişti mi?
Hiç değişmedi. Eee, hatta biraz da daha olaylı bir şekilde ayrıldılar ama o bile, hani, hiç bakış açımı değiştirmedi çoğu şeye.
Şükür. Hımm.
Eee, biraz daha o konularda böyle şeylerden etkilenmiyorum. Eee, kendi deneyimime inanıyorum ama deneyime inandığım için de hata hat üstüne hata yapmam.
Ne güzel bir şey bu.
Öyle birisi de değilimdir. Eee, kendi deneyimlediğim ve yaşadığım şey benim için daha önemli geliyor. O yüzden de aşkı seviyorum.
Evet. Ne kadar olgun bir ruhsun. Peki mesela aşık oldun, eee, a eee, tökezledin, çok üzüldün. Hemen sonra tekrar hiç yaşamamışçasına ş tekrar şans verir misin yoksa böyle temkinli misindir?
Kendimle kaldıktan bir süre sonra eee, yaşadığım şeyin, eee, boyutuna göre veririm.
Hımm.
Yani pes haya hiçbir şeyden pes edeceğimi düşünmüyorum. Şey gibi düşünüyorum ben, hani, dünyanın sonu gelse bir şekilde yaşayacağım gibi geliyor aslında şey olarak. O öyle bir, eee, hayatta kalma şeyim var.
Hı hı.
Bazen ona çok sinir oluyorum çünkü çok güçlü duruyorsun. Eee, şey yaşıyorum yani, "Sen buna üzülmezsin sandık. Nasıl yani, nasıl buna üzülmeyeceğimi düşündünüz?" diye böyle kendimi paraladığım zamanlar oldu arkadaşlarımla iletişimimde.
Tabii, olmaz mı?
Sonra tabii kendime de döndüm. Acaba çok mu güçlü durdum bu noktalarda diye.
Hı hı.
Eee, aşk birazcık o kabuğunu yumuşatıyor insanın, o yüzden seviyorum. Yani kendimizle karşılaşıyoruz, kendimizle yeniden tanışıyor gibi oluyoruz.
Evet.
O böyle, eee, iyi geliyor bana.
Kesinlikle. Bence çok önemli bir duygu. Aşk olmasaydı ne olurdu bilmiyorum yani o duygu içimizde olmasaydı, o kalp öyle hızlı çarpmasaydı ne yapardık bilmiyorum.
Evet.
Bu sadece karşı cins hayat arkadaşına duyulan bir şey değil. Ben evlatlarıma da çok büyük bir aşk duyuyorum.
Hı hı.
E, mesleğime de. E, şu an paylaştığımız şey de benim için çok güzel bir aşk hâli bence.
Hı hı.
Eee, olmasaydı olamazdık gibi.
Ya, böyle nefes almak kadar, ya çok klişe oluyor ama nefes almak kadar büyük bir ihtiyaç.
Bence de.
Yoksa robot gibiyiz. O yüzden ben teknolojiyi de sevmem.
Evet.
Eee, anlamam da çok.
Ha!
Eee, yani, böyle teknolojik yeni bir alet çıkmış ya da, işte, girip bunu buradan halledeceksin, nasıl yapacağım, biraz öyle olurum. Onlara kulağımı kapatırım çünkü, eee, sanırım böyle nostaljiyi daha çok seviyorum, eski olan şeyleri daha çok seviyorum.
Hımm.
Hadi oturalım, bir sofrada konuşalım, telefonlarımızı bırakalım gibi şeyleri daha çok seviyorum.
Tabii.
Bir anı bölüşmeyi daha çok seviyorum.
Haklısın.
O yüzden, eee, teknolojiyi de hiç sevmiyorum.
Yaşasın.
Teknoloji bağımlıları beni linçlemezse eğer.
Yani teknoloji tabii birilerine iyi gelecek önümüzdeki zaman diliminde de artık belki de meslek olarak da.
Bence sağlık olarak ve belirli şeylerde çok güzel.
Aynen. İllaki bir şeyler olacak ama bir o kadar da ben de ürkütücü buluyorum.
Hı hı.
Eee, ama sevenler var elbette. En son ne yazdın?
Yazı olarak mı? Ya, düz yazı yazıyorum ben. Böyle çok şey yazıyorum.
Ya! Bir yerde paylaşmıyorsun.
Paylaşmıyorum, notlarıma yazıyorum, bilgisayarımda yazıyorum, defterime yazıyorum. Bir sürü defterlerimin her yerinde yazılar oluyor.
Şiir?
Eee, şiir biraz daha eskiden yazıyordum ama aslında yazdığım düz yazılar biraz şiir gibi oluyor. Tam olarak o ölçü şeyine uygun yazmıyorum ama biraz daha
A! Güzel. Hı hı. Defterime ne yazacaksın merak ettim ama beklentiyi yükseltmek adına söylemedim, tedirgin olma.
Tamam. Çok iyi bir şey yazmalıyım.
Ama gene de merak ettim.
Ben o şeyim yani hep böyle doğum gününde hediye verildiğinde ne not yazdı acaba diye merak Hatta şöyle bir şey oldu. Doğum günümde herkese not hazırladım. Her gelen davetliye ayrı ayrı böyle bir söz. Eee, ve onlardan da bana gelirken bir şey yazmalarını istedim.
Ya! Ne zarif.
Sonra meğersem erkek arkadaşım da doğum günü hediyesi olarak böyle bir şey yapmış. Ama böyle en uzaktaki arkadaşımdan en yakınına kadar herkese bir mektup yazmasını istemiş.
Ne diyorsun?
Ben böyle ne? Doğru kişiyi <chuckles> Gerçekten orada böyle şey oluyor insan, eee, hani, dünyanın en pahalı şeyinin ya da en büyük şeyinin veremeyecek mutluluğu veriyor insana.
Doğru kişiyi buldum. Tabii.
O zaman da böyle bir şeyle hatta karşılaşmıştım. O da çok komik olmuştu. Herkes de böyle şey olmuş, "Bir kere yazdık zaten." Hani, herkes çok iyi yazamıyor ya, "Bir kere yazdık yine ne yazacağız?" falan diye böyle sıkışmışlardı.
Ya, çok tatlı. Ya yaz yani not yazmak bence çok kıymetli bir şey. Ben de garip bir şey işte, kırkından sonra hakikaten değişiyor mesele. Ben de seviyorum böyle bir not yazayım, bırakayım çocukların başucuna falan, hani, hoşuma gidiyor ya da erkek arkadaşıma.
<unintelligible>
Eee, erkek arkadaşın ne iş yapıyor?
Eee, o bizim dünyamızla hiç alakası yok. Eee, kendi işini yapıyor.
Süper. Harika.
Aynen.
Serbest meslek gibi mi?
Evet, serbest meslek.
Uzun zamandır mı birliktesiniz?
Eee, bir buçuk yıl olacak.
Harika.
Evet.
Do yani iyi hissediyorsan şahane, daim olsun diyeceğim.
Evet, güzel hissediyorum. Teşekkür ederim.